Arkadaşlar hepinize selam. Bu videoda sizlere TikTok'ta takipçi nasıl satın alabilirsiniz onu göstereceğim. 1000 takipçi 3 liradır arkadaşlar. Bu kadar ucuz. Ve gün içerisinde tamamlanıyor. Düşüş olmuyor. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken öncelikle herhangi bir tarayıcıyı açmanız gerekiyor. Açtıktan sonra buraya smmturkiye.com.tr yazıp giriş yapın ve sayfa bu şekilde. Buradan geliyorsunuz ve kayıt ol butonuna basıyorsunuz. Bastıktan sonra burada gerekli bilgileri yazarak kaydoluyorsunuz. Kaydolduktan sonra da giriş yap diyorsunuz. Evet, giriş yaptık. Bu ana sayfamız bu şekilde arkadaşlar. Buradan tıklıyorsunuz. Instagram, TikTok, YouTube falan hepsi var. Bizim işimiz burada TikTok takipçi. 3 tane takipçi var. Süper ucuz var. 2,5 liradan başlıyor. Bakın 3 lira demiştim. 2 lira 68 kuruş bu 1000 tane takipçi. Sonra 10 liralıklar var. Sonra bir de 30 liralıklar var. Bunlar 5-10 dakikada tamamlanıyor. Bunlar da bir gün içerisinde tamamlanıyor arkadaşlar. Ama 2,5 lira zaten çok ucuz. Buraya tıklıyorsunuz, seçiyorsunuz. Bunda en fazla 1000 atabilirsiniz. Bunda 500 bin atabilirsiniz en fazla bir seferde. Buraya geliyorsunuz. TikTok profil linkinizi yapıştırıyorsunuz. Sonra istediğiniz miktarı yazıyorsunuz. Bakın 1000, mesela 2,5 lira. 10.000 26 lira. 100.000 268 lira. 1 milyon 2000 lira arkadaşlar. 2500 liraya 1 milyon takipçi atabiliyorsunuz. Sonra buraya da profil linkinizi yapıştırıyorsunuz ve sipariş ver diyorsunuz. Sipariş verdikten sonra siparişlerim kısmından siparişini takip edebiliyorsunuz. Bakın eski siparişler hepsi tamamlanmış olarak gözüküyor. Buradan kontrol sağlayabilirsiniz. Bir sorun olduğunda destek talebi açabilirsiniz. Telegram yeni servisler eklenince oradan bildiri almak için Telegram kanalımıza, Telegram'a katılabilirsiniz. Tabii sipariş vermek için de bakiye eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Buradan mesela buraya 500 lira yazın. Ödeme yap deyin. Zaten tek ödeme yöntemi var. Kredi kartıyla 3 lira ödeme yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra otomatik olarak onaylanır kredi kartıyla yaptığınız ödemeler ve anında bakiyeniz düşer. Ama derseniz ki ben kredi kartı bilgilerimi vermek istemiyorum. Havale yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu IBAN'a isim soyisim havale yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra diyorsunuz ki ben şu kadar yatırdım, benim ismim şu. Sonra ödeme bildirimi yapıyorsunuz. Bu kadar. Bu da en kısa süre içerisinde onaylanıyor. 250 lira üstüne %3, 1000 lira üstüne %5 ekstra bakiyeyi de unutmayın arkadaşlar. Bir sorun olursa da soru sormaktan da çekinmeyin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.